Dediğim gibi ben konuşmak istemiyorum. Sadece bir üzüldüğüm şey var. Buyurun hocam. Peki hiçbir şey söylemiyorum. Hadi.
Tek sorun şu ki onu yok etmek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Ve yatını korumak senin elinde çünkü onu bekleyen 100 adet top ve devasa patlamalar var. Ve çok daha fazlası.
Şaka mı yapıyorsun sen?
Şu andan itibaren yatına savunma
Ulan dinleyeceğim şarkıları, dinleyeceğim, bir Mr. Beast'i izleyeyim, ondan sonra dinleyeceğim lan.
kurmak için tam 24 saatim var. Zamanın başladı. Kolay gelsin.
Peki tamam.
Bakalım bu yat batacak mı? Şan kredi kartımla hiç vakit kaybetmeden gidip bir sürü malzeme satın aldı.
Hadi
Ve ilk aşama için savunma ağını kurmaya başladı. 100 top atışına karşı. Ne planlıyorsun şimdi?
Planım top ateşini engellemek için açılı dev bir duvar inşa etmek.
Önceki gece başlayıp şu ana kadar yani 24 saat boyunca hiç durmadan çalıştıktan sonra Şan hazırlığı bırakmak zorunda kalacak. Çünkü zamanı doldu. Gidip biraz top atışı yapalım.
Hadi o zaman.
Savunması yeni yatını 100 top atışından koruyabilecek mi? Yoksa bu videoyu başka biriyle yeniden mi çekmemiz gerekecek? 4 aşamadan ilkine başlıyoruz.
Çok gerildim.
Tamam Şan, topları yeni yatına doğru ateşlemek üzereyiz.
Korkunç bir şey.
Nişan al ve
100 top tutar mı lan onu?
ateş!
Kanka tutmaz.
Oo, bakın içinden geçiyor.
Evet, o konteynerleri paramparça ediyor.
Tutmaz kanka bu.
Oh! Toplar Şan'ın savunmasını tereyağı gibi eritiyordu.
Bittim ben. Bittim. Oh! Sanki ruhumdan bir parça uçtu gitti.
<laughs> Yatından da uçtuğu gibi.
Çok hızlı bitti ya video.
Wow.
Ya adam yok oldu.
Toplar Şan'ın yatına epey zarar vermişti bile ama daha yeni başlıyoruz.
Harbi bitti video yani, ne oldu?
Bu toplar beni mahvediyor. Yatım gidici. Eminim duvar işe yaramadı.
Şan'ın savunmasını darmadağın ederek top üstüne top atmaya devam ettik.
Bu toplar tahmin ettiğimden çok daha fena çıktı.
İşkenceden farksız 3 saatten sonra... Oh! Oh!
Oh! Oh!
Oh!
Evet, hadi hadi hadi.
Gidip şu şeyi görelim.
Her nasılsa
Lütfen yatımın sağlam olduğunu söyle.
Şan'ın yatı gerçekten de sağlamdı. Şurada küçük bir delik var, biri korkuluğa denk gelmiş.
Ne?
Toplardan biri tam buraya isabet etmiş. Ama bu kalan hasarın yanında hiçbir şey.
Yapma.
Çünkü yatın banyosu tamamen mahvolmuştu.
Şuradaki aynaya bakın.
Yatına isabet eden 3 topla ilk aşamayı sağ salim atlatmış sayılırsın.
Olsun ama 100 toptan 3'ü. Fena değil.
En dayanıklı top Mr. Beast'in ekibinde. Ya porno Jarda 31, siktir git, benim canımı sıkma, videoyu izle, bu yorum yapma be kardeşim. Al full screen'e kendini ya.
Hayır, ikinci aşamayı çok daha ciddiye alman gerekiyor.
Peki.
Ve eğer şaka yaptığımı düşünüyorsan dur göstereyim. Mayını getirin!
Ya düşünüyor düşünüyor şaka atıyor ya oradan.
24 saat içinde bu 15 deniz mayını yatının etrafında patlayacak.
Aa, yapma.
Bu arada bütün bu mayınları videodan önce test ettik ve o kadar güçlüler ki.
Bu şeyin etrafında <laughs> 15 kocaman şey. Bunu nasıl koruyabilirim? Önce biraz uyuyayım. Etrafı mayınlarla çevrili şekilde. Birkaç saate kendime gelirim.
Sean ertesi sabah kalkar kalkmaz işe koyuldu. Ama hava fırtınalıydı. O yüzden de vincini kullanamadı.
Çok kötü oldu.
Montaj bu. Bu hava fırtınalı falan değil.
Bugün her şeyi elle yapıyoruz.
Yatı nasıl dolduracaksın?
Edit yapıyorlar kanka.
Yatakla tabii.
Doğru duydunuz.
Ne?
Sean'ın planı yatı yatakla doldurmak. İşçileri de şehirdeki bütün yatakları aldı.
Bütün o yataklar. Hepsini ileri geri taşıyoruz. İşte böyle. Etrafını donatın. Her santimini.
Artık bunun yata benzer bir hali kalmadı. Ben sadece bir sürü yatak görüyorum.
Evet.
2 saat içinde mayınları patlatacağız. Ve ondan daha fazlasını bekledim açıkçası.
Bunlar çok ağır.
Şu vinç olsa bu o kadar kolay olurdu ki.
Tabii bir de bunları suyun içinde taşıyor olmasak.
Doğru.
Vakit daralıyor ve bu hiç de iyi görünmüyor.
Bence o yatın işi bitti.
3, 2, 1.
Lan adam
Zaman doldu.
Ve benden bu kadar.
patlatacak zannettim adam yanındayken.
Pekala, birkaç yatakla su depoları var.
Yapar mı yapar kanka, bu manyak ya.
Kar, kulaklarını kapatır mısın? Bu hayatımda gördüğüm en çirkin şey olabilir.
Anlıyorum ki bunun işe yaramayacağını düşünüyorsun.
Evet.
Öyle mi?
Öyle. Bakalım yat batacak mı? Son sözün var mı?
Şapkayı versene.
Eğer yatın kurtulursa bu şapka senindir.
Peki.
3, 2, 1, patlatın! Yok artık!
Bundan zarar görmemesi mümkün değil.
<laughs> Bitti bile.
Hadi!
Gidip şuna bakalım. Canım yatım.
Sorun yok gibi.
Evet.
Hala sapasağlam.
Başardım!
<laughs> Evet.
Sadece yataklar yanmış o kadar.
Aynen öyle.
Ne diyebilirim bilemiyorum. Yataklar
Baba sen bunu niye yatakla etrafını donattın ya?
meğer mayınlara karşı çok ama çok etkili bir savunma sistemiymiş.
Oğlum yataklar
Bu önümüzdeki 3. aşama oluyor. Bu saldırı 3 farklı seviyeden oluşacak.
ne demek ya kanka?
Yatına doğru tam tamına 1 milyon havai fişek atacağız. Ardından yatağa biraz daha yukarıdan alevli oklar yağdıracağız.
Harbi nasıl amına koyayım, ben de merak ediyorum.
Son darbeyi de en tepeden mancınıkla atacağımız alevli toplar vuracak. Ve Sean strateji belirleme konusunda epey yol kat etmişti.
Editlere bak neler yapıyorlar.
Ekibine yapılacakları söyledi.
Hadi şu konteynerleri üçüncü aşama için yerlerine taşıyalım.
Sonra onlar çalışırken çok ihtiyaç duyduğu için biraz dinlendi.
Sırada mancınık, havai fişekler ve alevli oklar var.
Planı nedir?
Planım daha fazla konteyner toplamak üzerine. Onlarla dev bir duvar dikeceğim. Umarım hem havai fişekleri hem de alevli topları durduracak kadar yüksek olur. Yata isabet etmesinler.
Hiç düşünmemişsin. Hiçbir şeyin üzerine düşünmüyorsun.
Bugün benim günüm, hissediyorum. Şu anda kendime güvenim tam.
Bu adam biraz daha
Tamam.
İkinci aşamayla kıyaslayınca bu ayrı bir şey.
diğerlerine nazaran salakmış ama onu fark ettim ben.
<laughs> Çok daha hızlısın Sean.
Tabii.
İlk duvarın gerçekten acınasıydı. 3 top yatı vurmuştu.
Buysa bence aslında iş görür gibi. Göl suyunu kullanmaya karar verdi. Hortum kullanarak yatakları ıslatmaya çalışıyor. Tamam, savunma hattını incelemeye gidiyoruz. Yükseklik korkum olduğunu hiç söylemiş miydim? Bu 12 metre yüksekliğinde çok sağlam bir duvar.
Bu adam biraz salak kanka, evet.
Mancınıkları kullanırken toplar üzerinde bulunduğun konteynerlerin üzerinden uçacaklar ve yatını vuracaklar. Değil mi?
Hayır, ıskalayacaksın.
Hey Chandler, <laughs> kocaman alevli top atan bir mancınık olur musun?
Adam neye göre salak yaptığı şey işte. Kanka şu an bu yatakların etrafında bir tanesi o yangınlar çıkartsın. Geri kalan bütün hepsini stekleyecek. Hepsini. Tek bir tane yatağı yakması gerekli yani. Bir tane ok değsin amına koyar geri kalan yatakların hepsini.
Olayım.
Hazır, nişan al, ateş et.
Hadi.
Suladı ama.
Nokta atışı.
Evet, işte budur.
Evet, o yat batacak.
Öyle bir şey olmayacak.
Yatakları da mı ıslattı?
Kendine nasıl bu kadar güveniyorsun? Hazırlık için daha 30 saniye
Kanka en son bu eski videolardan da hatırlarsınız. Adam konteynerin üzerine ıslatmıştı. Her tarafını suyla doldurmuştu. Yine de yakmıştı kanka o arabayı. Ya o kadar fazla büyük şeyler atarlarsa muhtemelen bunu da yakacak.
var ama bir şey yapmıyorsun.
Hazırız. Her şey tamam. Duvarı da diktim.
Hı hı.
İçeridekiler de sırılsıklam.
20 saniye beklememize gerek var mı?
Hayır. Saldır hadi. Hadi.
Hadi o zaman vakit tamam.
<clears throat> Bakalım.
Üçüncü aşama başlamak üzere.
Beni de ıslattı öpücük.
Mancınıklar, alevli oklar ve 1 milyon havai fişek.
Sapık mısın sen?
Bakalım Şan'ın yatı yanacak mı?
Havai fişekleri hazırlayın.
Hadi bakayım kral.
Son sözün var mı?
İnşallah yarar yani işe.
Bol şans.
Havai fişekleri ateşleyin.
Oh.
Hey.
İnanılmaz bir şey. İnanmıyorum.
Bu nasıl olabiliyor?
Aman tanrım.
Gerçeküstü bir görüntü bu.
Bu havai fişekler güzel güzel patlarken size Bloons Tower Defense 6'ten bahsedeyim. Bloons Tower Defense ergenliğimden beri oynadığım bir oyun diyebilirim.
İnanılmazlar.
Ciddiyim. 15 yaşındayken İngilizce dersinde sürekli bunu oynardım. Hem de hiç durmadan.
Bakın yattan duman çıkıyor gibi.
Ve serinin 6. bölümüyle yani Bloons Tower Defense 6 ile geri döndüler. Vay canına.
Bu nasıl olabiliyor böyle bir şey?
Reklamı da iyi yapıyor yalnız ha.
Hiç Bloons Tower Defense oynamadıysanız açıklayayım.
Müthiş.
Bu oyunda haritaya maymun kuleleri ve kahramanlarınızı yerleştirip kendinizi balonlara karşı savunuyorsunuz.
Bir şeyler kutlayasım geldi.
Ne? <laughs> İnanılır gibi değil. Yatı vuruyor.
O yatın tepesine isabet ediyor.
Şu havai fişek yata isabet etti. Okları yakın hadi. Şimdi sırada 1000 tane yanan okumuz var.
İnanmıyorum.
Yok böyle bir şey.
Oklar Şahan'ın duvarının üzerinden geçiyor.
Evet, harika.
İşte ben olsam henüz sevinmezdim. Mancınıkları hazırlayın.
Hazır mı?
Evet.
Kralın daha duvarı geçemediler oğlum.
Sponsorumuzdan ötürü şimdi fırlatacağımız şey balonlar.
Ama alevli.
Hadi bakalım.
Bunlar işte sıkıntı.
Yani alevli bowling topları.
Bu değerse
Ve atıyorum. Nasıl da uçuyor. Doğrudan yatay ilerliyor.
Top yatın hemen yanındaki konteyneri vurdu.
Oho! İşte bu bebeğim.
Oyun içinde ne alırsanız alın, beni desteklemek istiyorsanız içerik üretici destekle kodu için MrBeast'i seçin. Bloons Tower Defense 6'i mutlaka indirin. Hemen indirirseniz MrBeast paketi ücretsiz olarak sizin.
Mr. Beast. Mr. Beast.
Oo, yok artık be.
Mr. Beast.
Oo!
Allah'ım inşallah Mr.
Oo!
Beast olurum.
Yatı şu an açıkta.
Şan, senin adına endişeleniyorum kardeşim.
İnşallah.
Umudu kesmiş değilim. Bence iyiyiz.
Buradaki ağır bir balon.
Bunun balonla hiçbir alakası yok.
Hayır, balon değil.
Balon neye benziyor bilmiyorsun ki.
Savunması paramparça olacak.
Pekala. Hayır.
Bu atışlardan sadece biri bile Şahan'ın
Uçuruyoruz.
Uçuyor.
yatına isabet ederse
Oo!
Uçuyor.
bu video böylece bitebilir.
Uçuyor.
Bu kadar yakına isabet etmesini beklemiyordum.
Çok yakına geldi.
Ve sıra son mancınıkta.
Oo!
Aa, tam isabet gibi. Aa!
Suya geldi.
Çok şanslıydı yalnız ha. Çok şanslıydı ha. Harbiden iyi sıyırdı. Fena sıyırdı.
Tamam.
Bugün burada yanan tek şey benim beyler.
Ama adam ilk başta şanslı sayılmaz.
Tamam, baksana. <laughs> Şu anda
Şu duvara güzel yaptı ama şurada da harbiden iyi lake.
gülüyor
Şu bir değseydi ortaya yerle bir ederdi oraya gidene kadar.
olabilirsin ama son aşamaya inan hazır değiliz. Bundan tam 24 saat sonra yatına bir kez daha saldıracağız. Bu sefer makinalı tüfek kullanacağız. Dördüncü aşama hakkında sorun var mı?
Oğlum Mr. Beast
Ha.
Ayrıca bu videoda kullandığımız her şeyi bu aşama için yeniden kullanıyoruz.
terörist tim kurmuş oğlum, bu ne lan? Adamlar Ghost Rider maskesiyle birlikte sıkıyorlar her yere.
Yani havai fişek, mancınık, alevli
Oğlum videoda bak bir şey söyleyeyim mi? Bu video legallik kanka. Mayın var. Mayın ok var. O silah getirmişler. Yani her şey var ya videoda.
oklar ve 100 top.
100 topun daha mı var yani?
Tabii o mayınlar yerine kullanacağımız şey bu ucube olacak. Bu şey sanki nükleer bir füze gibi. Bununla yasaları bile çiğniyor olabiliriz. Koca adayı bile yok eder bu.
Bu ne oğlum?
Hem bunlar hem de tüfekler, öyle mi?
Evet.
Nasıl izin veriyorlar? Bilmiyorum, Mr.
Meydan okumanın dördüncü aşamasındayız.
Beast olmak herhalde böyle.
Planım şöyle, yatımla yaklaşan saldırılar arasına sayısız malzeme koymak. Kalan konteynerleri mermilerin geçebileceği aralıkları doldurmak için kullanacağız. Bu konteyner olası katliamı engellemesi için orada. Mümkün olduğunca çok toprak kullanıp topların vuracağı duvarın önüne bir bariyer yapacağız. Şu dev mayın arkadan zarar verebilir. O yüzden elimden geldiğince arka tarafı su dolu varillerle kapatacağım. Bu meydan okuma çok zor. Yani evden uzaktayım.
Mantıklı ha.
Ailemi özlüyorum. Ve su her şeyi zorlaştırıyor. Hem de nasıl?
Mantıklı ha.
Çünkü yata çıkıp üzerine bir şeyler koymak mümkün olmuyor.
Bu da işleri zorlaştırıyor. O mayın beni çok geriyor.
Makinalı tüfekler için birkaç katmanlı metal kalkan hazırladı.
Şu mayın harbiden
Toplar için de kumdan bir tepe ve onun gibi bir şeyler var.
son boss. Esas boss kanka şeyler, mermiler değil.
Mermilere karşı da hala şurada yüksek bir duvarı var.
Esas boss'u mayın kanka.
Islak yataklar da cabası.
Evet.
5, 4, 3, 2, 1. Ne yapıyorsanız bırakın. Zaman doldu.
Bunların hepsi kötü bir rüya olmalı.
Hayır, gerçek hayat bu. Buradaki işim elbette yatını yok etmek. Ama inan bunu kazanmanı istiyorum.
Çocukluğumdan beri hep böyle bir yatım olsun istemişimdir. Önce şu son aşamayı atlatmam gerekiyor. Sonra rahatız.
Düşününce 100 saat önce burada bir yat vardı, o kadar.
Hadi bakayım.
Şimdi bak neler yapmışsın. Bunu nasıl başardın bilmiyorum. Gergin misin?
Hayır, hayır.
Tamam ama bu o kadar mantıksız ki. Bu son aşama en kötü kabusun olabilir çünkü. Silahları hazırlayın. Bütün bu makinalı tüfeklerin yanı sıra 100 top onu bekliyor. Ayrıca dev bir mayın, önceki 15 mayın kadar güçlü, sayısız havai fişek, ok ve mancınık son aşamada hep bir arada o yata karşı.
Baba bu nedir ya?
Ateş!
Oo, yatı vurdular.
Biri oto AWP ile sıkıyor oğlum.
Evet, gördüm.
Biri oto AWP ile sıkıyor kanka, bu ne?
Boşlukların arasından nişan alıyorlar.
Bu ne?
Oh, oh! Ve işler yeterince karışmamış gibi tetikçilerden biri yanlışlıkla havai fişekleri ateşledi. Sonra da olanlar oldu. Şimdi...
Anladık, ne varsa kullanıyorsun.
Hayır bu...
Neler oluyor böyle?
Sana karşı dürüst olacağım Şahan. Yatın bunu atlatacağını hiç sanmıyorum. Ama yine de devam etmeniz gerek. Topları hazırlayın. Görelim bakalım bu topları son ateşlediğimizde dersini almış mısın? Ateşleyin!
Kanka o
Vurdular, gördüm.
Vuruldu.
Şimdi
toplar çok büyük ya.
Evet.
gerçekten korkmaya başladım.
Toplardan biri yatına isabet etse de sandıklar ve toprak yığını darbenin geri kalanını durdurmayı başardı. Şahan'ın savunma hattı alevli toplarıma karşı yatını çok iyi korudu. Hatta toplardan birini adeta havada kaptı.
İçeride.
Şunu kaptım.
Dur, o top konteynerin içine mi düştü yoksa?
İnanmıyorum. <laughs> Yani
Bu hızla gidersek bu bütün gece sürecek. En iyisi hepsini aynı anda ateşleyelim. Sizden topları, havai fişekleri, okları, mancınıkları, her şeyi aynı anda ateşlemenizi istiyorum. 3, 2, 1, her şeyi ateşleyin.
<laughs> Adamın tipe bak, kıyamam yavrum ya. Hogwarts oğlum, en son böyle bir Hogwarts savaşı görmüştüm ya.
Etraftaki şu dumana baksanıza, sanki 3. Dünya Savaşı.
bu daha ne kadar sürecek acaba Jimmy? Lütfen, burada
Tamam
Bu ne oğlum?
ölüyorum.
ama Şahan, buradan hiçbir şey görünmüyor. Her yer duman. Şahan'ın yatı tamamen yok olmaya devam ederken biraz çikolata yiyelim. Topları ateşleyin.
Şu an yatına saldırmak için kullandığımız yöntem kalmadı sayılır. Ama çektiğim her YouTube videosunda olduğu gibi en iyisini
<clears throat> Evet Can, bu aşamadan da geçtin. Şimdi esas son aşamaya geldik. Buraya nükleer füze atacağız falan diye. Abi daha ne atacaksın lan buna? Ulan her şeyi birleştirdin. Biraz utanman olsun. Bir de ki yavaş yavaş.
en sona saklıyoruz. Tabii senin için bu en kötüsü oluyor. Videonun başlarındaki 14 deniz mayınını aldık.
Hadi bakayım. Bitecek de nasıl bitecek göreceğiz.
Bunlardan kocaman tek bir deniz mayını yaptık. Şu anda bir RC teknesinde doğrudan yatı havaya uçurmaya gidiyor.
Oo.
Bu patlama öyle böyle patlama olmayacak.
Oo.
Evet, patlamak üzere.
Hayır, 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 lütfen, hayır.
Patlamak üzere.
Baba geldi, boss geldi, boss geldi, boss geldi.
Oh.
Oh.
Efekt. Efekt.
Vay canına.
Samimiyetsiz yalancılar, efekt o. Efekt Unreal Engine 5 ile birlikte yapmışsınız, onu yakaladım.
Bu inanılmaz.
O da neydi be?
Bakalım sağlam mı?
Evet, bir bakalım hadi. Yatım ne durumda bakalım.
Yatın başına şu gelenlere bakar mısınız? Garip şeyler yapmışlığım çok ama daha önce kesinlikle böyle bir şey yaşamamıştım.
Kurgu oğlum bu, kurgu.
Güzel olmasa da olur.
Ve bütün bunlardan sonra yatın hala su üzerinde.
Değil, ben tutuyorum, gerçek o. Kapat lan çeneni.
Ama bazı serseri kurşunlar birkaç daha top içeri girmiş gibi.
Evet.
Ve
Oğlum harbiden o kadar abarttı, osuruk bombası çıktı. Amına koyayım kanka, hani böyle 15 tane mayının güçerisinde inanılmaz derecede fazla vuracak. Şurada gördüğünüz bütün mayınlar en büyük dert. Hani ne oldu amına koyayım? Bir bok yapmadı.
baylar getirin. Al bakalım 50.000 dolar. Bu yatı tamir ettirmen için.
Evet. <laughs> Evet.
Videoyu bitirmeden önce ekran başındakiler yatının adını merak ediyordur.
Adı tabii ki L.
Aa, bu arada evet videodan sonra gölü
Kanka adamı yaktı bu arada Mr. Beast.
Tabii ki L.
Bu arada evet videodan sonra gölü tamamıyla temizledik, merak etmeyin. Ve lütfen abone olun ki T-Series'i geçebilelim.